Hepinize merhabalar. Şu an Chicago'dayım ve bugün 4 Temmuz Amerikan Bağımsızlık Günü. Benimle birlikte Amerikan Bağımsızlık Günü'nü kutlamaya hazır mısınız? Yoldaki trafik inanılmazdı. Hatta evlerden atılan havai fişeklerden dolayı havai fişek gösterisinin gerçeğini kaçırdığımızı sandık ama kaçırmamıştık. Bunlar yollarda havai fişek gösterisini bekleyen insanlar. Bunlar da sahte havai fişekler evlerden atılan. Daha sonra bazıları kafamızın üstünde patlamaya başladı. Çok seslilerdi ve korkunçlardı. Uzun uğraşlar sonunda bir park yeri bulabildik.
Bunları çek.
Eve giderken de yine çok trafik vardı ve bugünlük bu kadar.